Dostlarım herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Dostlarım şu anda ben e, işten geldim. Şu Hint bülbüllerine bakıyordum, tamam mı? E, baktım mıncır burada yok. Şeker vardı, yani dişi kuş vardı ama erkek kuş yoktu dostlarım. Hani nereye kaçtı şu anda nerede hiç bilmiyorum. Evi alt üst ettim, odanın her tarafına baktım. Tüm dolapları çektim, hayvan yok abi. Şimdi Hint bülbülleri ötüyor ya, o da ses çıkarması lazım. Yani ses de gelmiyor bir yerden. Hayvan bir anda yok oldu. Ben o dişi kuşu e, buraya koydum dostlarım. Yani mıncırı e, yakalarsam da bulursam da eğer ki evden bir yerden çıkarsa onu da buraya koyacağım. Yani dün balkondaydı, tamam mı? Getirdim. Evet, yavru yaramazlık yapıyor, dışarı çıkmak istiyor. Bak beni görünce daha çok çıldırdı. Bak bak. Lan oğlum kendine zarar vereceğim bir dur daha. İşte dostlarım şu kapıyı kapatayım da şey yavruyu çıkartayım. İnanın nerede olduğunu bilmiyorum. Her tarafı alt üst ettim. Yok abi, hayvan yok. Bir anda yok oldu gitti. Ha, hayır, evde nereye gitmiş olabilir onu da bilmiyorum. Yani hatırlıyorum ben balkondan e, içeri getirdiğim zaman şey mıncır vardı, hatırlıyorum. Lan oğlum kendini mahvettin bıraktın be kuş ya. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Lan oğlum bu kanatların haline bak, ne yaptın sen kendine ya? Geç buraya geç. Sen gördün mü mıncırı? Yani dostlarım şu anda kuş kayıp yani. Hayır bak oğlum. Ayağını ısırıyorlar senin. Gel buraya ya. Gel. Hayır paşa buraya gel. Paşa. Dostlarım şu burnunu bir tekrardan göstereyim. Bak bak yaramazlık yapıyor. Dur gel öbür elime gel. Gel buna gel. Aferin sana. <laughs> Bu erkek ya. Bu kesin erkek yani belli. Ne oldu sana? He? Bak ya bak bak yaramaza bak. Bak kuduruk ya. Bu, bu da aynı dostlarım, babası Limon da böyleydi. Bak aynı hareketler. Hiçbir fark yok. Bak aynı hareket. Ama ne yazık ki Limon büyüdükten sonra dostlarım yabani oldu gitti. Aha bak şu anda. Ulan oğlum hay bak. <laughs> Gündüz korktu dostlarım. Gel buraya gel. Şey. Paşa buraya gel. Dostlarım hani gündüzün e, tüyleri uzun ya. Gözlerin önü kapalı. <laughs> Bir anda bunu görünce. Gündüz. Gözü olmayan gündüz. Lan oğlum korkuttun lan kocaman adamı. He, babanın intikamını mı alacaksın? Gündüz niye böyle hareketler yapıyorsun ya? <laughs> Lan gündüz. Hayvancağız orada yatıyordu. Rahatsız etti bıraktı ya. Abi o değil de yani hayvan nereye gitti ya? Dostlarım odanın her tarafına baktım. Oda dışına da baktım. Yani dedim acaba salona falan uçtu. Yok abi hayvan yok yani.
Şu anda nerede inanın bilmiyorum. Ya acaba balkonda kaçtı da ben içeri getirdiğim zaman bunu gördüm diye mi hatırlıyorum? Görem anlayamadım. Gündüz niye korktun oğlum ya? Dostlarım gündüz neden korktu acaba? Gel paşa gel, çirkinsin diye herhalde gel. <laughs> Paşa gel oğlum gel. Oğlum bak senden korktu lan kocaman adam. Kocaman adamı korkuttun lan. Ha paşa? Dostlarım camlar falan da açık değil. Anam mıncır kaçtı gitti. Yes. Bahar da ikinci yumurta yap- yaptı dostlarım. Ulan kapı açık kalmış, Bahar çıkmasın ya. Bahar Hanım yuvada kalsın. Bak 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 bak. Yaramaza bak bak. Gel oğlum gel. Gel gel ya, <laughs> kafama kondu. Ya elime gel. Lan oğlum saçlarımı bırak. Dostlarım bugün bir yağmur vardı var ya İstanbul'da. Bayağı bir kötüydü yani. Hayır bak ısıracaklar oğlum ayağını. Gel buraya, hareketlenmiş daha bu. Bak bak bak. Lan oğlum bak ısıracak ayağını ha. Boncuk şu an. Gel buraya paşa, buraya gel. Lan oğlum sen illa acı mı çekmek istiyorsun? Vallahi salarım kafeslerin üstüne seni. Isırırlar seni ha. Lan oğlum bak. Lan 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 lan. Lan lan lan. Dostlarım hemen müdahale etmem lazım. Çünkü Boncuk o konuda biraz şey şımarık. Hayır bak. Lan oğlum. Isıracak. Dostlarım ben şu paşa alayım içeri koyayım. Ben bunu salonda uçururum. Paşa yapacak bir şey yok. Sana zarar geleceğine kafeste dur daha iyi. <clears throat> Ne oldu? Gel kafesin içinde oyna. Gel gel gel. Şu anda seviyorum. Uy. <laughs> Oğlum bir rahat dur daha. Yavruyken ben ne diyordum? Bu kafeste durmayacak. Ondan sonra buradan böyle ters dönüyorlar ya kuşlar. O hareketi yapacak. Zaten yu- yuvada durmuyordu ki. on beş günlükken tırmanmaya başlıyordu. Ulan arkadaş bu dişi mi erkek mi ya? Tam bir belli olsa var ya. Paşa buraya bak. Bu erkek erkek belli. Ne oldu? Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Oo bak sana ben daldarı almıştım. Unuttum sana vermeye ya. Sana vereyim daldarı. Biraz daldarı ye. Tamam mı? Tamam mı oğlum? Aferin sana. Abi şuralara baktım da kaç kere bakacağım ya buralara. Yani hayvan yok. Yok oldu gitti.
Bir fıstığa da bakalım mı? Dostlarım hani dün ben talaş almıştım ya. Talaşı da böyle ufaktan ufaktan koymaya başladım. Evet dostlarım bakın şu kenarda talaşlar var. Yani yavaş yavaş koyuyorum. Bir anda koymayacağım. Yadırgamasın. Bakın gündüz yine kağıtlarla güreşmiş. Neyse dostlarım, bu videomuz da bu kadar olsun. Kuşu bulduğum zaman videolarda söylerim artık. Abi yok, hayvan yok oldu gitti. Bakın dostlarım her tarafa bakıyorum. Yok abi yok. Yani hayvan gitti yani. Odanın kapısı da kapalıydı. Dışarıda çıkamaz. Şu anda nerede? Hayır şimdi burayı da süpürmedim abi. Hayvan eğer ki bir anda çıkarsa bir yerden süpürge içine çeker diye bak buraları da süpürmemişim. Onda her gün işten geldiğim zaman burayı süpürüyorum. Çünkü Hint bülbülleri kirletiyor dostlarım. Tülü de e, çıkardığımdan dolayı Hint bülbülleri kirletiyor. Ama mıncır yok. Firar etti kafesten. Aa, bunlar bir şey mi ötüyor acaba ya? Yok abi yok. Hayvan kayboldu gitti ya. Neyse dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. İnşallah mıncırı yaşıyor bir şekilde buluruz. Çünkü inanın şu anda değişik bir olay var yani. Hayvan kafesten çıktı. Acaba şey diyorum işte dediğim gibi balkondayken kaçtı da ben e, içeri tekrar getirdiğim zaman mıncırı gördüm diye mi hatırlıyorum? Yani gördüm abi, akşam koydum. Hatta buraya, burada da yumurta var bir tane. Ha bak, şeker yumurta yapmış akıllı yemliğin içine. Görüyor musunuz? Hatta dün yumurtaya da bakarken dedim acaba ikinci yumurta yumurtlamış mı yumurtlamamış. Mıncır da o zaman gördüm. Yok abi hayvan kaçtı gitti. Nereden kaçtı inanın bilmiyorum. Ki ben şuradan şüpheleniyorum. Çünkü dostlarım bunu bu buradan kaçabilir. Mıncır şu aradan. Oradan kaçtı gitti işte. Belli yani. Kaçmışsa da dostlarım herhalde akşam kaçmıştır. Balkondayken. Hava sıcak diye balkona koymuştum Hint bülbüllerini. Herhalde ben de getirdik ya mıncır içinde var diye hatırlıyorum. Öyle oldu herhalde dostlarım, kaçtı gitti. Yazık oldu be. Hani eşi şimdi burada yalnız. Neyse dostlarım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet. Evet, mıncırı buldum dostlarım. Mıncır şu tülden içeri girmiş, tamam mı? Ee, Bahar'ın yuvalının yanındaki tül boşluk var ya. Yuvanın altındaydı. Baktım oradan bir şeyler kıpırdıyor. Mıncır oradan çıktı dostlarım. Hani abi sen nereden çıktın kafeste yani? Nasıl yaptın? Evet, bayağı bir herhalde orada kalmış. Susamıştır herhalde.
Lan mıncır. Lan oğlum ne yaramaz bir kuşsun sen ya. Dostlarım bu var ya o kadar aksi bir kuş ki. Allah'tan ölmemiş ya. Dışarı kaçtı sandım da. Şu yuvanın altından buldum. Tülden içeri girmiş çıkamamış. Dostlarım mıncırı da buraya koyacağım. Ha, şuradan koyayım. Bu kafesten kaçıyor herhalde. Gel oğlum gel. Geç. Evet. Mıncır reis buraya geldi. Evet dostlarım mıncırı bulduk. Yavru da içeride. Annesiyle vakit geçiriyor. Paşa. Ne yapıyorsun? Yaramaz paşa bak. Kardeşlerin olacaktı bunlar ama bunların içinde yavru yok. <laughs> Dostlarım şu yavru biraz daha büyüsün. Limonla baharı ee, buraya koyacağım. Yuvalı da bu kafese kay- e, takacağım. Burada tekrardan bir yavru büyütsünler bakalım. Ha, Bahar fazla yorulmadı. Sadece bir tane yavru büyüttü. Zaten bakın Bahar'ın da kilosu bayağı bir yerinde. Maşallah benim kızıma. Dostlarım yavrusuna o kadar güzel bakıyor ki. İnanın hani hala küçük bir yavruymuş gibi besliyor. Kanadının altına alıyor. Müjdeli haber. Mıncır reisi sonunda bulduk. Ben herhalde sokağa kaçmıştır sandım. Ee, bulamayacağım falan sandım da. Ha, şuradan buldum hayvanı. Şuradaymış hayvancağız. Demek ki susamış falan, ka- kaçınca susamış. Su içmeye çalışırken buradan herhalde içeri düşmüş olabilir. Ya da şuradaki boşluktan da olabilir. Evet dostlarım kendinize bakın, görüşürüz.